Babandan isteyeceğim seni. Şimdi anı yaşayalım, ona da sıra gelecek. Evi merak etmiyor musun?
Ediyorum, etmez miyim?
O zaman önden buyurun.
<laughs> Başka şansım var çünkü, sağ ol. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Burası mutfağımız.
Ay ne kadar tatlı.
Burası da salon.
Ay Nejat çok güzel bir ev burası. Aa şöminesi de var. Bayılırım şömineye.
Daha bitmedi. Ve yatak odamız. İstersek burada 3 gün kalabiliriz.
Hı.
Ne oldu, gerildin mi?
Yo, gerilmedim de.
Hı. Ama aldığım geceliği görünce sakinleşeceksin eminim.
Gecelik mi?
Hı hı.
Hı.
Her şey eksiksiz olsun istedim.
Hı. Çok iyi düşünmüşsün.
Değil mi? Sana o kadar yakışacak ki eminim.
Hı.
Bunu görünce direkt sen aklıma geldin.
Ha.
Görmek ister misin?
Sen gerçekten gecelik mi aldın bana?
Hı hı. Yani bunu görmen lazım. Ben alırken çok heyecanlandım.
Ha.
Yakışacağını düşünüyorum.
Nasıl bir gecelik bu?
Yani şöyle söyleyeyim. Önce içinde seni hayal ettim.
Oo. <laughs> Hı hı.
Tabii tabii. Acayip bir şey. Tüm güzelliğini ortaya çıkaracak bir şey.
Çok güzel.
Hazır mısın? Ben de sabırsızlanıyorum. İşte bu.
Bu mu?
Bir dakika, beğenmedin mi?
Ha? Bu mu? Ya sen çok kötüsün.
Ya senin tarzın bu değil mi?
Kötü. Çok utandım ya. Üf. Ben gidiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Sen seviyorsun böyle şeyleri.
Hayır. Kötüsün. Gidiyorum ben.
Pomponları gördün mü? 2 taneydi, dur. Ya nereye gidiyorsun? Bekler misin? <laughs> Zaten nereye gideceksin ki anlamadım yani.
Beni kandırdın.
Şöyle kontrolü bir elime alayım ben. Hı. Ne yani şimdi aldığım gecelik seni bu gece burada kalmaya ikna etmedi mi?
Etmedi beyefendi.
Bence kalmak istiyorsun.
Peki. Kalmak istersem içerideki o yatakta mı uyumak zorundayız beraber?
Hayır, asla değil. İstersen tek başına kalabilirsin yatakta. Sen benim yanımdasın ya, bana yeter.
Burada çok mutluyum ben.
Üşüdün mü sen?
Hı.
O zaman hemen şömineyi yakıp geliyorum. 2 dakika bekle.
Tamam.
Sen şimdi şununla idare et.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Aa, bunu da mı sen getirdin?
Fark etmeyeceğin diye çok korktum.
<laughs>
Çalmamı ister misin?
Evet evet, çal. Nejat, anlamıştın değil mi?
Yani ödül töreni gecesinde aşık olduğumda bu şarkıyı söylediğini anlattın bana. Sonra bir gece bana bu şarkıyı söyledin.
Sen de parçaları birleştirdin.
Yani kaçarak uzaklaştın yanımdan, çok belli ettin.
<laughs> Ne yapayım? Kendimi küçük aptal aşık kız gibi hissetmiştim. Kaçmak zorundaydım.
Şimdi nasıl hissediyorsun?
Hala öyle hissediyorum. Sadece aşktan korkmuyorum artık.
Öyle mi? Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni.
Ne olur sus, çok kötü söylüyorsun.
Bana ne şu yalan dünyada yanımda sen olmazsan.
Keşke bacağım şu halde olmasak da dans ederdik beraber.
Engel mi var bize, yine dans ederiz.
Nasıl?
Şu an Nejat Yılmaz hafife mi alınıyor biraz? Şunu bir alalım.
Nasıl yapacağız Nejat?
At bunu da. 1, 2, 3. Sadece bir adım at. Hı.
Hı. Ne kadar tutabileceksin ki beni böyle?
Göreceğiz.
<laughs> Sevmeyince hayat bomboş dedin. Yaşamayı bana sen öğrettin. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni.
Bugünlerde Bir şeyler oluyor bana, acep neden? Yalnızlık geçiyor gönlümdeki ıslak caddelerden. Bakarsam bu penceremden, dünyam kapkaranlık neden bilsem. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Bana ne şu yalan dünyadan yanımda sen olmazsan. Gözlerim kapanmaz seni sinemde uyutmazsam. Sevmeyince hayat bomboş dedin, yaşamayı bana sen öğrettin. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni.
Peki Nejat Bey ne diyor bu talebinize? Konuştunuz mu? Yani söylediniz mi Kayra'nın bilmesini istediğinizi?
Tabii daha önceden sormuştum ama gideceğimi düşündüğü için pek yanaşmadı. Gerçi gitmesem de bunun erken olduğunu düşünüyor.
Gitmediğinize göre belki bu sefer olumlu yanıt verir.
Peki ben size Nejat olumsuz cevap verecekmiş gibi düşünsek desem?
Davayı temize götürür, velayeti isteriz.
Alma şansımız ne olur sizce?
Avantajın sizde olduğunu söylemiştim Aylin Hanım. Nejat Bey'in basına yansıyan son skandal olayından sonra Kayra'nın olumsuz etkilendiğini anlatırız. Ve sizin de kısa sürede bir düzen kurmanız gerekiyor. Bir ev, düzenli gelir getiren bir işiniz olursa eğer, o zaman işimiz çok daha kolay.
Anlaşıldı. O zaman ben de bu süreçte bunlarla ilgileniyor olayım.
Tamam.
İşte Nejat Usta'nın özel soslu spagetti bolognese, buyurun.
Oh, sonunda ya. Çok acıktım.
Bak bakalım beğenecek misin?
Hmm. Hmm. Harika olmuş.
Gerçekten beğendin mi yoksa aç olduğun için mi güzel geliyor?
Hmm.
Nasıl ya? Şu an yıktın beni.
<laughs> Şaka şaka, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun, beğenmene sevindim. Kayra'nın favori yemeği bu. Suna'ya da spagetti yap dedi.
Kıyamam ona. Her şeyde düşünüyor bağırsa.
Çünkü Suna annesinin mutlu olmasını istiyor.
İyi canım benim. Nejat, Aylin gitti mi?
Gitti. Hatta dün gece gelip Kayra'yla vedalaştı.
Ya benim aklım almıyor ya. Yani ben şu an Kayra'yı bırakıp gitsem dayanamam herhalde. İnsan çocuğunu bırakıp nasıl gider ya?
Aylin bunu daha önce de yaptı. Hem de Kayra daha 1 yaşındayken. İtiraf edeyim, gitmesine sevindim. Ne oldu, bencilce mi geldi? Kayra için gitmesi daha doğru. Yani annesi olduğunu öğrenecekti, sonra kafası tekrar karışacaktı yavrumun.
Ne bileyim, ben bu anne meselesine kayıtsız kalamıyorum. Biliyorsun benim de annemi tanıma şansım olmadı. Ama olsaydı ve ben bunun benden saklandığını öğrenseydim delirirdim herhalde yani. Senin haklı olduğunu biliyorum. Sen kızını korumaya çalışıyorsun. Ama yani ben de kendimi Kayra'nın yerine koymadan edemiyorum. Neyse, beni boş ver. Hadi keyfimiz kaçmasın. İnşallah bu makarnadan biraz daha yapmışsındır. Çünkü bir tabak daha yiyeceğim.
Beğendiğine inandım. Her tarafın sos oldu, silelim şunları.
Hande Hanım.
Hoş geldin canım. Otur.
Sizin için ne yapabilirim?
Sana önemli bir görev vereceğim Canan. Birini araştırmanı istiyorum.
Tabii. Kimi? Berrin Hanım'ı mı?
Bu kadın şu anda işimi yapmamın önündeki tek engel. Ona karşı kullanabileceğim bir şeyler bulmam lazım. Ne bileyim, bir açığı, bir sırrı mutlaka vardır değil mi? Araştıracaksın, anladın mı?
Anladım Hande Hanım.